Efendim, Derya Hanım geldi. Hoş geldin. Cenazede konuşamadık. Ne yaptınız? Ha. Ne yapalım? Zeliha ablanın helvasını kavurduk, dua ettik. Bunları Yiğit için yapacaktık ama kör kurşun Zeliha ablaya denk geldi. Bana oyun oynama Nihat. Sana bir şey soracağım. Doğruyu söyle. Sen mi yaptın? Her şeyi konuşacağız. Yiğit'in bana ne yaptığını, Yiğit'i nasıl oynadığını biliyorsun değil mi? Elbette biliyorsun. Çünkü bu soyguna sen de bulaştın. Sen yardım ettin. Kocaman sızı sanki. Bakın bir sürü. Kızım, hadi biz de gidelim. Yarın dünya kadar işimiz var. Tamam. Şey, bir ihtiyacınız var mı? Sağ ol. Sağ ol. Zaten sağ olsunlar, yaptılar her şeyi. Görüşürüz o zaman. gidelim mi biz de? Var mı bir şey? Allah sağ olun beyler. Siz de yoruluruz ya. Sağ olun. Niye yarın Ankara'ya gidiyorum ya? Burada her yerde annem var. Biliyorum. Öyle iyi anlıyorum ki seni. Ama hadi ne olur biraz git uyu. Uyumaya çalış. Bak artık seni yorucu günler bekliyor. Kübra biraz konuşalım mı senle? Tabii. Otursana. Şimdi... ...kübra ben Ankara'ya gittim de... ...önce bir ev tutacağım. İşte orada bazı ayarlamalar yapmam lazım... ...siz de benle gelseniz diyorum. Olmaz Emir. Bak. Kübra durum çok tehlikeli ya. Bu Yiğit... Bu ...onun çevresi çok iğrenç bir hesaplaşma içinde. Ya sana da bir şey olursa? Belli ki onun etrafındaki herkes acı çekecek. Yiğit anneme saldıranları bulacak. Muhtemelen onları gebertecek. Sonra onlar tekrar geri saldıracak. Kime saldıracak? Yiğit'in çevresine. Kübra. Ben sana bir şey olmasına izin veremem. Israr etmemiş. Gelemem ben. Biz burada kızınla kalıyoruz. Madem biliyordun neden söylemedin? Pişman olmalı istedim. Kendin gelip anlatmanı, özür dilemeni bekledim. Yiğit'in senin sayende ölümden döndüğünü biliyorsun değil mi? Nasıl yani? Hakkı'ya o gün beni senin oyaladığını söyleseydim... ...seni konuşturmak için elinden gelen her şeyi yapardım. O zaman Yiğit'in bu işi yaptığında kolaylıkla ispatlardım. Ama ben seni korumak için Yiğit'in yaptıklarını sineye hem itibarımı kaybettim hem de altı milyon dolar. O para geri ödenmezse ne olur biliyor musun? Beni öldürürler. Sen benim canımı gözden çıkarttın ya Şimdi karşıma geçmiş hiç tanımadığım bir kadın hayatın hesabını mı soruyorsun bana? Yiğit'in annesinin Derya, ben de sana soruyorum. Beni niye gözden çıkarttın? Neden yardım ettin Yiğit'e? sevdiğini biliyorum. Zaten bilmesem neden sorayım ki bu soruyu? Sen beni sevmesen de ben sana kıyamazdım. Beni sevdiğin için beni böyle kolaylıkla kandırıp tongaya düşürebildin. Niye yaptın? Hiç neden yardım ettin? Bak sakın öyle dostluk dağları falan deme bana. Dostluk bağlar. Yiğit benim hayatımı kurtardı. Bütün dünyadan korudu beni. Ben bir adam öldürdüm. Ama masumdum. Yiğit savundu beni. beni suçlanmaktan korudu. Bak ben bir yola çıktım. Tıpkı senin gibi. Pastanemi açacağım. Bak zorla zarla bir şekilde bu noktaya getirebildim bu işi. Bırak hayalimi gerçekleştireyim. Kendi ayağım üzerinde durabilmek için. Kızıma kendim bakabilmek için bir şans yakaladım. Ne olur bozma bunu. Ben artık kimseye yük olmak istemiyorum. Kübra ben sizi yük olarak görmüyorum. Hiçbir zaman da görmedim. Biliyorum Emir. Anlıyorum seni. Yeğenin için sorumluluk hissediyorsun. Zaten bunca zamandır sadece Elif için yaşadın. Ama olmaz. Sadece Elif için değil. Kübra ben seni gerçekten yanımda istiyorum. Ben seninle gerçek bir aile olmak istiyorum. Öldürdüğüm adam. Üvey babamdı. Hakkı Bey. Bir arkadaşımıza üvey babası tecavüz etti. Kız da nefsi müdafaa. Öldürmüş bunu. Biz de aldık gömdük pisliği. Kızın başı belaya girmesin istedik. O, o sen miydin? o Yiğit'in bir arkadaşımızı korumak için dediği, o onun için cesedi gömüyoruz dediği. O resimleri de Yiğit'e karşı kullanan sen miydin? Derya, ben ben senin ilgili olduğunu bilmiyordum. Yoksa senin bir damla gözleşin için dünyayı yakarım. Ha, bırak. Mevzu o değil. Sen bile benim mağduriyetimi koz olarak kullanmışsın. Şimdi karşıma geçmiş hayatımı kurtaran adamın yanında olduğum için bana hesap soramazsın. Ben Yiğit'i ömür boyu sırtımda taşısam yine de borcumu ödeyemem. Ben sana seni sevdiğimi söylemeden yola çıkmak istemiyorum. ne diyeceğimi bilemiyorum. Şimdi bir şey dersen hayır dersin. Değil mi? O yüzden ne olur şimdi bir şey söyleme. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.